Merhabalar herkese. Bu videoda bir öğretmen olarak çocuklara okumayı sevdirmek adına neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Belki yeni öğretmen olmuş arkadaşlara da bir ipucu, bir ışık olabilir diye düşünüyorum. Nacizane tabii ki. Şimdi öncelikle bizim ders saatimiz 5 saat ya da 6 saattir ve ben bunun 1 saatini mutlaka okuma dersi olarak ayırıyorum. O ders çerçevesinde çocuklarla bir ders boyunca okuma yapıyoruz. Ama çocukların her kitabı getirmelerini çok tercih etmiyorum diyelim. Çünkü ortaokul öğretmeni olduğum için çocukların bunu çok sağlıklı seçemedikleri bir yaşta olduklarını düşünüyorum. Özellikle 5. 6. sınıflarda. O yüzden ben de şöyle küçük bir önlem alıyorum kendimce. Her sene başında yeni çıkan kitapları da inceleyerek, çocuk kitapları reyonlarında birazcık fazlaca zaman geçirerek kitaplar seçiyorum. Yani sınıf sayısına göre işte 40 kişilik ya da 50 kişilik maalesef hala sınıflar var. Ona göre, sayıya göre belirliyorum kitap listesini ve çocuklara tavsiye ediyorum şu kitabı alabilirsin diye. Her çocuğa farklı bir kitap tavsiye ediyorum. Ve bu sayede sınıfın içerisinde değişik birçok kitap olmuş oluyor. Ve her okuma dersinde kitabını bitirenler tahtaya gelip ellerindeki bitirmiş oldukları kitabı başka bir arkadaşıyla değiştiriyor ve bu sayede çocuklar bir sürü kitabı okuma şansına sahip oluyor. Çünkü çocukların bir anda 30 kitabı, 40 kitabı alma şansı yok ama bu şekilde ödünç alma yöntemiyle birbirlerinin kitaplarını okuma şansına ulaşıyorlar. Ve bunlar tabii ki benim onlara uygun olarak seçtiğim, onların hayal dünyasına hitap eden, onların keyif alacağı kitaplar olduğu için de ister istemez başarılı bir yöntem haline geliyor diye düşünüyorum ve yıllardır sürdürüyorum ve çok güzel olumlu dönütler geliyor çocuklardan. İşte öğretmenim daha önce ben okumayı sevmiyordum ama işte sizden sonra sevmeye başladım gibi çok keyifli cümleler duyuyorum. O yüzden bu kesinlikle tavsiye ettiğim bir yöntem. Bir diğeri bu okuma saati içerisinde çocuklarla farklı etkinlikler yapmaya çalışıyorum. Mesela kitap ayracı yapıyoruz. Kendi ürettikleri bir şeyi kullanmak onlara çok daha fazla keyif ve çok daha büyük motivasyon veriyor. Bu tarz yaptığımız birkaç örneği size gösterebilirim. Bu çubukların kullanıldığı çok basit yapılan kitap ayraçları var ve ne kadar güzel sonuçlar çıkabiliyor. Bir diğeri de kartonla yapılan bir ayraç var elimde.
Bunda da içerisine renkli jelatinler kullanarak keyifli bir hale getirmiş. Çıkartmalarıyla birlikte çok da hoş olmuş diye düşünüyorum. Bir de keçeden yaptıklarımız var. Bu keçe kılıflar da çok güzel oluyor. Bu hazır bir şey ama bu tarz keçe ürünler çıkabiliyor ortaya. Çok da basit diye düşünüyorum aslında. Bunun dışında çocuklarla kendi kitap kılıfımızı yaptık bu sene ilk defa ve o da çok başarılı yorumlar getirdi çocuklar tarafından. Bunu anlattığım bir videom vardı zaten öncesinde ama o videoyu izlemeyenler için göstereyim. Bu kendime yaptığım kılıf ama çocuklar da bundan kendilerine birer tane çok rahatlıkla yaptılar. Çünkü çok basit yapılabilecek ve çok kullanışlı bir şey bu. Kitapların yıpranmasını önlüyor ve çocuk kendi el emeğiyle yaptığı için de tabii ki bir kat daha değerli oluyor onun için. Bununla ilgili bunu yaparken de birkaç fotoğraf koymak istiyorum sizlere göstermek için. Evet, bir diğeri de çocuklar kütüphaneyi kullansınlar, kütüphanede işte kitap alıp vermenin keyfini varsınlar diye okul kütüphanesini aktif tutmaya çalışıyorum. Ve okul kütüphanesine ara ara sipariş veriyoruz. Ve verdiğim bu siparişlerde birini sınıfta açmayı denedim. Ve çocukların tepkileri inanılmaz güzel. Şimdi sizinle o videoyu paylaşacağım.
Başlayalım. Evet. Bu hafta kitap alışverişi açıyorum. Heyecanlı mısınız? Evet. Bunlar genelde sizin bu kütüphanedeki şeye attığınız, kutuya attığınız kitap isimlerinden seçildi. Yardım eder misin sevgili yardımcım?
O kabarcıklı çok seviyorum.
Evet. Bu Beytullah atmış Romeo ve Juliet. Halide Edip Sinekli Bakkal. Evrendeki Son Kayıt. Yolun Başındakiler. Karantina. Bunun serisini istedi arkadaşlarınız. Böcek Kraliçe.
Böcek
Ötesi Yok. Çikolataca Konuşur Musun?
Bir.
Labirent.
Aha.
Bu da Labirent'in diğer kitabı.
Örümcek kaçış. Hocam onun filmi de var hocam.
Hocam onun filmi de var.
Bu da labirent.
Ve Labirent'in üçüncü kitabı.
Evet. Hocam onların filmi de var.
Bir de Üstün Dökmen Küçük Şeyler.
Hadi.
Ben
Evet, eminim siz de izlerken benim gibi bir gülümsemeye sahip olmuşsunuzdur. Bahsetmek istediğim bir diğer şey de çocukların kendi okumak istedikleri kitapları yazarlarını ve kitabın ismini yazıp attıkları bir kutu bırakıyorum kütüphaneye. Ve bu kutuyu da periyodik olarak işte ayda bir işte kitap siparişi vereceğim zamanlarda açıp onların seviyelerine uygun olarak istedikleri kitapları seçiyorum ve onlardan sipariş etmeye çalışıyorum. Bu şekilde de okumak istedikleri kitapları kütüphanede bulmuş oluyorlar ve bu da onlar için güzel bir itici güç oluyor. Başka bir yaptığımız etkinlikten de bahsedeyim. Okulda normalde okul kuralları çerçevesinde yemek, içmek, işte bir şeyler tüketmek yasaktır ders esnasında. Fakat ben bu bir saatlik okuma dersinde çocuklara dönemde bir kere falan yapıyorum bunu. Bir ayrıcalık tanıyorum. Diyorum ki bu okuma dersinde sıcak içecek getirebilirsiniz. Nedir bu? İşte kitap kahve çok güzel bir ikilidir. Bu zevki tatsınlar istiyorum ama tabii kahveyi tüketemeyen bazı çocuklar oluyor. Sevmiyorlar. Onlar da sıcak çikolata getiriyorlar ve kitaplarını okurken bir yandan da içeceklerini yudumlamanın keyfine varıyorlar. Farklı bir etkinlik oluyor ve onlar için yine motivasyon kaynağı oluyor. Ondan da birkaç tane fotoğraf göstermek istiyorum. Evet, tatlı öğrencilerim gördüğünüz gibi hazırlanmışlar. Kendi bardaklarıyla gelmişlerdi derse. Yine çok keyifli bir ders olmuştu bizim için. Yaptığım bir diğer şey de kitap fuarına götürmek. Şimdi çocuklar gezmeyi çok severler ve ben de yerinde görmeyi, gezmeyi, bir şeyleri yerinde öğrenmeyi desteklediğim için kitap fuarlarına gezi düzenlemeye çalışıyorum. Gidecek öğrencileri de sınıflar içerisinde en çok okuyan öğrencileri seçerek yapıyorum. Çünkü devlet okulunda yani bütün öğrencileri götürmek keşke mümkün olsa ama olmuyor çok fazla. O yüzden aralarından seçip kitapla işte haşır neşir olan, daha çok okuyan öğrencileri kitap fuarına götürüyorum. Orada hem kitap üzerine yapılan bir gezi olması açısından çocuklarla kitap arasında bir bağ kuruyor. Hem de bazı zamanlarda yazarlarla karşılaşabiliyoruz. Bazen çok sevdikleri yazarlarla karşılaşabiliyoruz. Mesela Bursa Kitap Fuarı'nda Gülten Dayıoğlu'yla tanışma şansı olmuştu öğrencilerimin ve çok mutlu olmuşlardı. Çünkü birçok kitabını okumuşlardı kendisinin. Yine bir başkasında İpek Ongun'la karşılaştık. Bir başkasında Muzaffer İzgü'yle karşılaştık. Bu tarz şeyler çocuklar için unutulmaz, çok keyifli şeyler. Mesela Aytül Akal'ın Süper Gazeteciler kitabını okuyan öğrencileri Aytül Akal'la tanıştıklarında ne kadar böyle mutlu olduklarını gördüm. O yüzden kitap fuarlarını kesinlikle tavsiye ediyorum size.
Dediğim gibi bu yöntemler çocukları bir nebze, hani hiç sevmeyen çocukları bile kitap kılıfı yaparken sırada görebileceğiniz ya da işte sıcak çikolata içebilmek adına bütün ders kitap okuduğu ya da kendi kitap ayracını sırf içine koyabilmek için kitap taşıdığı etkinlikler haline geliyor. Çocukları biraz daha kitaba yaklaştırmış oluyoruz. O yüzden ben bunları size paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.